Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Redmi Note yedideki birkaç özelliği göstermek isterim size. Ee, diyelim ki oyun oynuyorsunuz. Fakat e, ekran kaydı yapmak istiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Bu Redmi Note yedideki ekran kaydedici özelliği var. Yukarıdan aşağı indiğinizde normalde şurada bakın Bluetooth'un yanında ekran kaydedici diyor. Fakat bunlar da görünmezse eğer şu şekilde düzenleye basarsanız düzenlemede şu Mi kumandanın yanında görünecektir. Birkaç e, dosya daha. Onu şu şekilde atıyorum, bu ekran kaydedici diyelim. Basılı tuttuğunuzda parmağınızla onu şu şekilde taşıyabilirsiniz. Tamamla dersiniz. Bu şekilde tamamlanmış olur. Örneğin biz taşıdık. Şunu tekrardan açıyoruz. Oyununu açtınız diyelim. Ekranı yukarıdan aşağı çekin. Ekran kaydediciye basın. Ve şu anda sizin oyununuz kayıt altına alınır. İstediğiniz şekilde oynar, istediğiniz yönlere gidebilirsiniz. Ve e, oyununuz kaydedilecektir. Bunu herkes e, bilmeyebilir. E, Redmi Note yedideki özellik bu. Ve bazıları video çekmek için birkaç bilgisayar kullanıyor ya da birkaç telefon kullanıyor ekran kayıt yapabilmek için. Fakat bunu öğrendiğiniz iyi olmuştur bence. Eğer size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Videoyu beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim.